Coinkolik'ten herkese selamlar. Bugün günlerden 12 Haziran Pazartesi. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz hafta SEC'nin Coinbase ve Binance'e açtığı davaların ardından piyasalarda sert düşüşler gözlemlendi. Hafta sonuna doğru satış baskısı daha da artan kripto piyasalarında satışların özellikle menkul kıymet olduğu iddia edilen altcoin'lerde yaşandığı görüldü. Bugünkü videomuzda haftanın ilk gününde öne çıkan önemli gelişmeleri ve kripto para piyasasının durumunu inceleyeceğiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu açtığı davaların ardından birçok kripto para birimini de menkul kıymet olarak nitelendirdi. Kripto para birimi ve hisse senedi ticaret uygulaması Robinhood bu kripto para birimlerinden Cardano, Polygon ve Solana'ya desteğini sonlandıracağını duyurdu. Platform yaptığı açıklamada bir incelemenin ardından 27 Haziran'dan itibaren 3 varlığa olan desteğini sonlandıracağını söyledi. Robinhood'un açıklamasına benzer açıklamalar bazı başka platformlardan da geldi. Bu açıklamaların ardından Solana, Polygon, Dogecoin ve ADA gibi altcoin'ler hatırı sayılır kayıplar yaşadı. Bunların yanı sıra geçtiğimiz hafta veri analitik platformları Binance'ten milyarlarca dolar çıkış yaşandığını öne sürdü. Bu açıklamaların ardından Changpeng Zhao konuyla ilgili yorumda bulundu. Veri analitik platformu Nansen'e göre son 7 gün içinde Binance US'ten 123.7 milyon dolar çıkışla birlikte Binance'ten 2.36 milyar dolarlık net çıkış oldu. Bu konuya açıklık getirmek amacıyla paylaşımda bulunan CZ, bazı üçüncü taraf analitik şirketlerinin yönetim altındaki varlıklarda yaşanan değişimi kripto fiyatlarının düştüğü zamanları da içerecek şekilde çıkış olarak ölçtüğü için bazı borsa çıkış verilerinin çarpık olabileceğini savundu. CZ firmanın 9 Haziran'daki son 24 saatlik çıkışının yaklaşık 392 milyon dolar olduğunu iddia etti. SEC'nin açtığı davaların ardından kripto para piyasasında özellikle de altcoin'lerde sert düşüşler yaşandığını belirttik. Hafta kapanışına doğru birçok altcoin'in %30 değer kaybı yaşadığı bu süreçte Bitcoin'in diğer varlıklara nispeten daha dirençli kaldığı görüldü. Hafta kapanışına doğru 26.200 dolar seviyesine kadar yükselen Bitcoin yeni haftaya yatay hareketle başladı ve 25.750 dolar bölgesinde destek buldu. Piyasaların yaşadığı belirsizlik ve likidite eksikliği önemli bir sorun olarak güncelliğini korumaya devam ediyor. SEC baskısının devam ettiği ABD'de kurumsal yatırımcıların piyasada çekilme eğiliminin artması düşüşü tetikleyen önemli unsurlar arasında yer alıyor. Bununla birlikte TradingView verilerine göre Bitcoin'in kripto para piyasası üzerindeki hakimiyet oranı 2021 Nisan'dan bu yana ilk kez %50 sınırını gördü. Tescilli bir ticaret firmasının 2 milyar dolarlık portföy dumpı gerçekleştireceği söylentilerinin ardından altcoin'ler kayıp yaşarken güvenli liman arayışına giren yatırımcılar paralarını Bitcoin'e taşıdı.
Kripto yatırım şirketi The Central Park Capital'dan Lewis Harland, Bitcoin'in hakimiyet göstergesini yorumladı ve 3 yıllık salınım düzeninden kurtuluyor gibi görünüyor. Bu da önümüzdeki aylarda Bitcoin performansının devamlılık gösterebileceğine işaret ediyor ifadelerini kullandı. Bu hafta önemli makroekonomik gelişmelerin açıklanmasıyla birlikte kripto piyasalarında da volatilitenin arttığı gözlemlenebilir. ABD'de yarın enflasyon verilerinin açıklanmasının ardından çarşamba günü de Fed faiz kararı açıklanacak. Beklenti faizlerin sabit kalacağı yönünde olsa da olası bir faiz artışı kararı kripto piyasalarını daha da olumsuz etkileyebilir. SEC'nin Coinbase ve Binance açtığı davaları takip etmek ve yaşanacak gelişmelere göre hareket etmek oldukça önemli. Çünkü dava ile ilgili alınabilecek yeni kararların kripto piyasaları üzerinde etkili olması muhtemel. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte piyasalarda yaşanan son gelişmeleri ve bu hafta beklenen gelişmeleri inceledik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve topluluk anketimize katılmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.